Çocuklar, bugünkü konumuz ısı ve sıcaklık. Şimdi ısı ve sıcaklığın birbirlerinden farklı konular olduğunu, farklı kavramlar olduğunu siz zaten biliyorsunuz. Daha doğrusu bilmeniz gerekiyor. Nedeni ise şu, çünkü ısı ve sıcaklık birbirinden farklı kavramlardır. Ben şimdi bu derste iki tane etkinlik yapacağım. Aynı zamanda ısı ve sıcaklığın birbirinden farkını inceleyeceğiz. Isı bir enerji türüdür. Yani bir yerden bir yere hareket edebilir. Aynı zamanda da aktarılabilir bir enerji türüdür. Şimdi mesela ben biraz sonra bir etkinlik yapacağım. Karton bardağın içerisine su koyacağım. Daha sonra karton bardağın içerisine koyduğum suyu ocağın üstüne koyacağım. Ve düşünün ki karton bardakla bile ne yapabileceğim? Suyu ısıtabileceğim. Ama biraz uzun sürdüğü için ben şimdi bunu açacağım ve sizin bu sırada bunu izlemenizi bekleyeceğim. Daha doğrusu etkinlik gerçekleşince buna bakacağız şimdi beraber. Karton bardağın alt kısmında hafif yanıklar oluşabilir. Siz bunu evde denemiyorsunuz. Siz bunu daha sonra beraber bir şekilde deney yaptığımız zaman, okullar açıldığı zaman beraber deneriz zaten. Şimdi suyu koydum. Karton bardağın alt kısımlarını kıvırdım. Çünkü yanabiliyor alt kısımları herhangi bir su olmadığı için. Ardındansa bir ocağın üzerine koydum. Şimdi ne olacak? Ne bekleyeceğim? Ocağın ısısı nereye aktarılacak? Önce karton bardağa aktarılacak, ardından da suya aktarılacak ve suyun ısısının yükselmesini bekleyeceğim. Şu an elimi sokabiliyorum. Normal düzeyde bir sıcaklığa sahip ama bu ısı aktarıldıkça sıcaklığın arttığını beraber bir şekilde göreceğiz zaten. Şimdi gelelim ısı ve sıcaklık nasıl kavramlar? Isı aktarılan bir enerjidir, sıcaklık bir enerji <laughs> değildir. Isı kalorimetre dediğim bir kapla ölçülür. Sıcaklıksa termometre ile ölçülür. Termometre ile ölçüldüğünü zaten siz biliyorsunuz. Nasıl ölçüyorduk? Alıyorduk termometremizi, ölçmek istediğimiz sıvının içerisine koyuyorduk. Ardından sıcaklık değeri bizim sıcaklık değerimizi veriyordu. Celsius olarak. Isının birimi kalori ya da jüldür. Sıcaklığın birimi ise santigrat derecedir. Kalori cal diye gösterilir. Hatta bu paketli ürünlerin üzerinde kalori yani enerji miktarı yazdığı için kalori ve jül cinsinden gösterir. Sıcaklık birimi ise nedir? Santigrat derece. Isı madde miktarına bağlıdır. Sıcaklıksa madde miktarına bağlı değildir. Şimdi sıcaklığı burada hızlıca geçtim. Isıyı birazcık daha incelemek istiyorum. Nasıl yapacağım onu? Isının nelere bağlı olduğuna bakacağız. Şimdi ısı nelere bağlı? Madde miktarına bağlı. Bu arada deneyimize devam ediyoruz. Oo, bayağı bir ısınmış. Çok ısınmış. Ama hala bir kaynama derecesine gelmemiş. Bardağımızın altını bir kontrol edelim. O da şu anda birazcık siyahlaşmış ama çok ciddi bir yanma belirtisi yok.
Madde miktarına bağlı derken şöyle, mesela iki kap düşünüyoruz. Bunlardan birincisi bir bardak. Yani şu kadar bir bardak düşünelim. İkincisi ise daha yüksek, daha çok içerisinde madde olan büyük bir kap. İkisinin içerisinde 25 santigrat derecede su olduğunu düşünelim. Acaba bunların ısıları birbirinden farklı mıdır yoksa aynı mıdır? Isıları birbirinden farklıdır. İçerisinde daha çok su olanın daha çok enerjisi olduğu için o yüzden büyük olan kaptaki ısı miktarı daha fazladır. Yani 2 birden büyüktür. Sıcaklıkları nasıldır bunların? Zaten yazmışım sıcaklıkları nasıl demişim. İkisi de 25 santigrat derece şeklinde gözüküyor gördüğünüz gibi bakın. Ama ısıları birbirinden farklı. Isısı büyük olan 2. Kontrol etmeye devam ediyorum. Bayağı bir yükselmiş. Evet. Isısı yüksek olan madde miktarı fazla olandır. Sıcaklıkları ise ikisinin birbirinin aynısı. İkincisi, ısı nelere bağlıdır? Maddenin cinsine bağlıdır. İki tane mum yaktım. Mumların üzerine bir tanesine tahta kaşık koydum, diğerine demir kaşık koydum. Tahta kaşık ve demir kaşığın ilk başta sıcaklıkları 20 derece olsun. Üzerinden 10 dakika geçti. Bekledim, bekledim, bekledim. Son sıcaklıkları birisi 45 derece oldu. Diğeri 78 derece oldu. Yani demir kaşık daha fazla ısındı diğerine göre. Neden? Çünkü bunun cinsi, yani demir tahtaya göre daha çok ısınan bir maddedir. O yüzden de diyorum ki ısı aynı şekilde maddenin cinsine de bağlıdır diyorum. Bakalım şöyle bir bakın, kaynama belirtisi gösteriyor. Şöyle bir üzerine getirelim. Görüyor musunuz? Demek ki çok zor durumda kaldığım zaman ne yapabiliyorum ben? Karton bardağın içerisinde su ısıtabiliyorum. Bakın. Görüyorsunuz kaynıyor şu anda. Isıyı direktman ne yapıyor? Cam bardak gibi aynı şekilde iletiyor. Fakat karton içerisinde su olmadığını varsayalım. O zaman ne olur? Direkt karton bardağı ne yaparız? Yakarız. Çünkü ısının aktarılabileceği herhangi bir madde yok. Yani içine ısının aktarılabileceği bir madde koymanız gereklidir. Su gibi. Bunu alalım. Güvenli bir şekilde kapatalım. Şimdi yani ısı nelere bağlıymış? Birincisi maddenin miktarına, ikincisi ise maddenin cinsine bağlıymış. Bir de ısı iletiminden bahsedeceğim şimdi. Biraz önce yaptığım deneyi açıklayacağım. Isı sıcak olan maddeden soğuk olan maddeye doğru aktarılır. Yani burada baktığım zaman hangisi daha sıcak? Ocak mı bardak mı? Tabii ki ocak. O yüzden sıcaklığı yüksek olandan az olana doğru ne yapıyor? Aktarılıyor. İkincisi, katı, sıvı, gaz fark eder mi ısı iletimi için? Hayır, tabii ki fark etmez. Katılarda da, sıvılarda da, gazlarda da iletilir. Şimdi katılarda, sıvılarda ve gazlarda 3 özellik olması gerekiyor. Birincisi, ısı alışverişi olan maddenin birbirine temas etmesi gereklidir. Yani birbirine temas etmeyen maddeler ısı iletiminde bulunmazlar. Yani ben bunu ocağın üstüne koymazsam ısı iletiminde bulunur mu? Hayır. İlla ki nereye koymam lazım? Ocağın üstünde temas halinde bulunması gerekiyor. İkincisi, Ocak da 10 derece, bardak da 10 derece. Aralarında ısı alışverişi olur mu? Hayır, olmaz. Yani sıcaklıklarının birbirinden farklı olması lazım. Birinin sıcaklığının yüksek bir derece bile olsa fazla olması gerekiyor. Atıyorum 100 derece ve 20 dereceye sahip olan iki madde birbiriyle temas ederse aralarında ısı alışverişi olur mu? Tabii ki olur. Nereden nereye geçer? 100 dereceden 20 dereceye geçer. Elimde iki tane sıvı var. Birincisi soğuk olan bir sıvı, ikincisi sıcak olan bir sıvı. Ben bu ikisini karıştırdığım zaman ne olur? Şu olur. Sıcak olan sıvı yukarı doğru çıkar, soğuk olan su aşağıya doğru iner. Yani sıvıları farklı olan, pardon sıcaklıkları farklı olan iki sıvı birbiriyle temas ettiği anda aralarında ısı alışverişi başlar. Ve sıcak olan sıvının yoğunluğu daha az olduğu için yukarı doğru hareket etmeye başlar. Biz bu deneyi sizinle yaptık. Mavi mürekkeple ve kırmızı mürekkeple yapmıştık, hatırlıyor musunuz? Eminim ki hatırlamışsınızdır. Ne zaman karışacaktı bu sıvılar? Sıcaklıklar birbirine eşitlendiği zaman. Geldim sonuncusuna. Gazlarda ısı iletimi olur mu? Tabii ki olur. Ben bir mum yaktım. Mumun üzerindeki hava ısınır mı sizce temas ettiği yer? Tabii ki ısınır. Ve ısınan hava ne yapar? Yukarı doğru hareket etmeye başlar. Soğuyan hava ne olur? Aşağıya doğru hareket etmeye başlar. Şimdi ben bunu nasıl yapacağım? Nasıl yapacağım bu deneyi? Nasıl gösteririm size havanın hareket ettiğini diye düşündük ve şöyle bir etkinlik yapmaya karar verdik. Siz de yapacaksınız şimdi bunu evde. Nasıl yapıldığını size anlatacağım. Önce mumumuzu kenara bir koyalım. Şunu da, bu da bayağı bakın artık kaynamış durumda. Şöyle görüyorsunuz. Fıkır fıkır kaynıyor. Şöyle biraz daha açayım. Bakın. Hı?
Kaynama sesi bile geliyor.
Aynen, kaynama sesi bile geliyor gerçek. Makarna bile yapılır bu suda. <laughs> Görüyorsunuz. Şimdi kapattım mumumu. Buraya geliyorsunuz. Hı. Şunu da kenara koydum. Artık ocakla işim bitti. Ben şimdi düzeneyi hazırlarken mum kenarda kapalı bir şekilde kalsın. Nasıl hazırlayacağım? Holezon yapacağım size. Bakın şöyle bir şey. Bir tane ipe ihtiyacınız var. Şöyle. Ben iğne de aldım yanına. Buradan yardım alabilirsiniz büyüklerinizden. Şimdi şunu nasıl hazırlayacağım onu göstereceğim size. Bakın şöyle spagetti gibi. Bunu mumun üzerine koyduğum zaman bunun dönmesi gerekecek. Nedeni ise ısınan havanın bunu döndürmesini bekleyeceğiz. Yani bu hareket edecek kısacası. Şimdi önce nasıl hazırlayacağımı göstereyim size. Bir tane cetvel aldım. Ve bunu 10 santim olarak ayarladım. Sonra elime bir de kalem aldım. Ne yaptım? Her yerden 10 santimlik ölçü aldım. Bir kare yapacağım. Kaç santimlik olacak kare? 10 santimlik olacak. Şöyle gösteriyorum. Burası da 10 santim olması gerekiyor.
Şöyle ölçülerimi alıyorum. Hızlıca. Sonra buradan çiziyorum. Buradan da çiziyorum. Zaten siz kare yapmasını biliyorsunuz. Keseceğim bunu. Her kenarı 10 santim olan bir kare elde edeceğim. Holezon kısmı nasıl yapılacak onu göstereceğim. Önce bu karenin bir merkezini belirleyeyim. Şunu kenara koydum. 5 santim 5 santim kenarlardan ölçü aldım. Ve bakın şöyle. Bir de buradan alacağım. Şöyle. Şimdi ben böyle şuradan çizdim. Hop. Bir de buradan çizdim. Bakın şöyle bir X, Y ekseni gibi bir şey yaptım. Şimdi kenarlardan başlamadan önce bir de tabii neye ihtiyacımız var? Pergele ihtiyacımız var. Pergeli kenarda bırakmışız. Evde pergeliniz yoksa kendiniz elinizle de çizebilirsiniz. Şuradan şöyle bir daire çizeceğim. Dairemi çiziyorum. Zaten size pergeli nasıl kullanıldığını göstermiştim Newton çarkı yaparken. Kenarından kesmeye başlayacağım şimdi. Oo, su bayağı ısınmış ve dumanlar çıkıyor üzerinden. Şöyle kesiyorsunuz. Yuvarlak yaptık. Şunları çöpe atalım. Şimdi holezon nasıl yapılır? Şöyle. Buradan başlatıyorsunuz. Kenarlardan içe doğru kıvrıla kıvrıla ilerliyorsunuz. Bakın. Böyle böyle böyle. Şöyle. Hani bu çubuk şeklinde kızartmalar oluyor ya, patates kızartmaları. Onlara benziyor. Curly fries diyorlar hatta. Şuradan şöyle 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 şöyle. İçten içe yapa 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 bakın. En son merkezde bitiriyorum. Gördünüz mü? Bakın. Şöyle oldu. Ve bu şekilde bitiriyorum. Sonra içerisinden neyi geçireceğim? İçerisinden tam merkez noktasından ipi geçiriyorum. İğneyle ipi şu şekilde. Böyle. Dikkat ediyorsunuz elinizi delmemek için. En son ipi çıkaracağım. Şimdi ben burada yapılmış hali olduğu için bunu kenara koyacağım. Önce şöyle bir ipi tuttum ve mumu yaktım. Bakın. Şu anda gördüğünüz gibi oynamıyor. Ben bunu üstüne getirdiğim anda bu akımdan dolayı ne olması lazım bunun? Dönmeye başlaması gerekiyor. Bakalım dönecek mi?
Bakın. Şöyle hava akımı, ısınan hava yükseldiği için ne oluyor? Horizonumuzu döndürmeye başlıyor. Yani hava akımıyla beraber ne yapıyor? Hareket etmeye başlıyor. Kenara çektiğim zaman tekrar durması gerekiyor. Bakalım. Evet. Bu şekilde deneyimizi de tamamlamış oluyoruz. Kendinize iyi bakın gençler.